Kıymetli dostlarım merhaba. Bugün size daha önceden belirttiğim, söz verdiğim üzere Merkezi İstihbarat Teşkilatı yani C I A, onun hikayesini anlatacağım. Gerçekten uzun sürecek, belki üç dört kısım sürebilecek bir konu bu. Çünkü elimden geldiğince büyük pencereyi size göstermeye çalışacağım. Ancak size şimdi farklı bir şeyden, bir konudan bahsetmek istiyorum. Beni e, takip eden abonelerimiz bilir. Ben kanalı ilk kurduğumda klasik aşağı yukarı bütün YouTube kanalları gibi abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin diye klasik söylemde bulunuyordum. Ancak zaman içerisinde bunun, bu acizane kendi fikrim, kimse yadırgamasın ya da yanlış anlamasını istemem. Zaman içerisinde bunun gereksiz olduğunu düşündüm. Çünkü içeriği izleyen bir misafirimiz, bir izleyicimiz beğendiyse abone olacaktır, yorumunu yapacaktır, beğeni tuşuna basacaktır. Bunun için her videoda tekrar tekrar aynı şeyleri söylemenin gereksiz olduğunu düşündüm ve uzun zamandır bunu yapmıyorum. Fakat en son çektiğim bazı videolarda görüştüğüm bazı arkadaşlarım e, sanırım yani video, yeni videodan haberimiz yok şeklinde beyanları oldu. Sanırım bazı arkadaşlarım, bazı kıymetli dostlarım bildirim zilini açmayı unutmuşlar. Sadece bunu hatırlatmak için, bunu hatırlatmak için e, bu noktaya e, parmak basmak istedim. Şimdi konumuza geçebiliriz. Evet dostlar, C I A gerçekten dünyada belki de gerek maddi, gerek teknolojik ve yapısal olarak da çok rahat ve büyük imkanlarla çalışan bir kurum. Bunun getirdiği avantaj dünyada her tarafta operasyonel çalışma, faaliyet yapabilmesine imkan veriyor. Bu bir gerçek maalesef. Ancak bildiğimiz iceberg'in görünen yüzüyle bilmediğimiz kısım arasında çok büyük farklar var. Öyle ki C I A kurulduğu tarihten günümüze çok yapı değiştirdi. Çok kabuk değiştirdi. Günümüzde artık tam olarak denetlenmesinin imkanı yok. Günümüzde derken çok uzun zamandan beri denetlenemiyor. Öyle ki tam bir kapalı kutu. Geçmişine baktığımızda O C C yani Stratejik Hizmetler Ofisi daha sonra birim adını alıyor. Bunları tek tek size ayrıntısıyla ama sıkmadan, çok da dallandırıp budaklandırmadan, gereksiz bilgilere de girmeden ama bilmeniz gereken konuları da ak-, e, aksettirerek, aktararak anlatacağım. Kıymetli dostlarım, F B I için J. Edgar Hoover neyse C I A ve C I A'nin ata babası O C C için de General William Donovan oydu. O adam gerçekten bir istihbarat teşkilatı kurmak istiyor. Öngörüsü ve vizyonu geniş bir insandı. Columbia Üniversitesi Hukuk Fakültesinden yirmi dokuz yaşında mezun olmuştu Donovan. Daha sonra New York Ulusal Muhafızlarına yüzbaşı olarak katıldı. Birleşik Devletler'in Amerika-Meksika sınırında Pancho Villa'ya karşı yürüttüğü operasyonda görev aldı. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ordusunda en çok madalya kazanmış askerlerden biriydi Donovan. Öyle ki savaş alanında tam bir mükemmellik talep ediyordu, arıyordu. Binbaşı rütbesindeydi. Savaşın sonuna kadar üç ayrı olayda çatışmada yaralandı Donovan. Üstün Hizmet Haçı, Gümüş Yıldız, Üstün Hizmet Madalyası ve Onur Madalyası, Mor Kalp Madalyası benzeri pek çok madalya elde etti. Asıl elde ettiği lakabıydı. Yani Vahşi Bill. Bu lakabın kendisine takılmasının sebebi şöyle anlatılıyor. Bir keresinde askerlerini üç mil uzunluğundaki engel parkurunda duvarların üzerinden dikenli tellerin altından buzlu derelerin içinden ve tepelerden yukarı aşağı koşturduktan sonra adamlar nefes nefese kalarak yere yığıldılar. Sizin derdiniz ne diye sordu Donovan. Daha yeni otuz beş yaşına girmişti ve aynı yükü taşıyordu. Ben nefesimi kaybetmedim diye askerlerine bağırdı. Göremediği arkasında bulunan bir asker seslenerek cevap verdi. Ama bizim için burası cehennem. Biz senin kadar vahşi değiliz Bill. O günden sonra Bill Donovan'ın lakabı Vahşi Bill olarak kaldı. Savaştan önce Birleşik Devletler'de istihbarat teşkilatı diye bir şeyden bahsetmek yanlış olur. Öyle ki F B I, Amerikan Silahlı Kuvvetleri ve Dışişleri Bakanlığı'nın ayrı ayrı istihbarat toplama girişimleri vardı. Ancak bunların kendi aralarında koordinasyon olmadığı için ve bir teşkilat yapısı bulunmadığı için her kurum kendince sistematik olmayan istihbarat toplama faaliyetinde bulunuyordu. Bunun sakıncasını dönemin başkanlarından Franklin Delano Roosevelt görmüştü. Roosevelt parça parça kendisine gelen bilgilerden sıkılmıştı ve Vahşi Bill'in liderliğinde Bilgi Koordinatörlüğü Ofisi isminde on bir Temmuz bin dokuz yüz kırk bir'de bir birim kurdu. Bu birim Donovan'ın yönlendirmesi ve tavsiyeleri üzerine on üç Haziran bin dokuz yüz kırk iki'de Stratejik Hizmetler Ofisi'ne dönüştürüldü. Böylelikle Amerikan tarihindeki ilk merkezi istihbarat ajansı kurulmaya başlıyordu. Peki Donovan'ın yıldızı nasıl parlamıştı? O C C'nin araştırma ve geliştirme Ar-Ge Direktörü Stanley Lovell'ın yönetiminde bir birim vardı. bin dokuz yüz kırk dörtte araştırma ve geliştirmede bir atılımın ardından Donovan, Başkan Franklin Roosevelt'e göstermek için istekli bir şekilde bir tabanca susturucusunu Beyaz Saray'a getirdi. General Donovan'a Beyaz Saray'a vardığında başkanın başka işlerle meşgul olduğu ve toplantısı bitene kadar beklemesi gerektiği söylendi. Sabırlı bir adam olarak bilinmezdi Vahşi Bill. Ofisinin Yeni silahının sağladığı taktik avantajı sergilemek için olgun bir fırsatı fark etti. Hala Beyaz Saray'ın içindeyken Donovan bir kum torbası kurdu ve odanın diğer ucundan torbaya on el ateş etti. Başkan toplantısını bitirdiğinde Donovan kum torbasını çıkardı ve başkana az önce ne yaptığını anlattı. Roosevelt özellikle Beyaz Saray gibi sıkı korunan bir alanda böyle bir başarının elde edilebileceğine inanamadı. Aslında o kadar etkilenmişti ki susturucuyu saklayarak kendisine bir hatıra olarak aldı. Ve bu susturucu hala New York Hyde Park'taki Başkanlık Kütüphanesi'nde sergileniyor kıymetli dostlarım. O C C bu dönemde istihbari yeteneklerini büyütmüş, öyle ki on üç bin civarında askeri ve sivil personeli barındırıyordu. Bunların yüzde otuz beşi kadındı. Almanya asıllı Amerikan sinema oyuncusu Marlene Dietrich bunlardan biriydi. Ve İkinci Dünya Savaşı bitmişti. Zamanın başkanı Henry Truman, Savaş Bakanlığı'nın kaldırılıp Savunma Bakanlığı'na dönüştürülmesi gibi savaş döneminde olan kurumları değiştirip yapılandırıyordu. Dolayısıyla O C C de bir Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Stratejik Hizmetler Birimi ismini aldı ve Truman'ın emriyle O C C'nin şubeleri yeni bir ofis olan Stratejik Hizmetler Biriminde birleştirildi. Kıymetli dostlarım, şimdi ha ofis ha birim ne farkı var diyeceksiniz. Birim olarak son halini aldığında aslında bu da bir geçiş aşamasıydı. Truman'ın aklında başka bir şey vardı. Daha kalıcı bir teşkilat. O yüzden bunu savaş döneminden çıkış, barış dönemine geçişte geçici bir teşkilat olarak görüyordu. Ve tarih yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk altı. Truman yönetimi Merkezi İstihbarat Grubu'nu kurdu. Kısa ismi C I G olan bu kurum Stratejik Hizmetler Ofisi ya da biriminden farklı olarak istihbaratın ötesine geçip istihbarat üretmeye başlayacaktı ve değerlendirme, analiz, bağımsız araştırma yapabilecekti. Önceki kurumlarda bu yoktu ve ilk başkanı Tümamiral Sidney Sears oldu. Sears ilk Merkezi İstihbarat Direktörü olarak bu ünvanı alan kişiydi. Ancak tabii ki devletin bazı kurumları bu kurumu pek benimsememişti. Özellikle Dışişleri Bakanlığı ve ordu tarafından önlerine sürekli bir taş konuyordu. Truman bu sıkıntıyı kısa sürede fark etti ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ulusal Güvenlik Yasası'nı imzalayarak Merkezi İstihbarat Teşkilatı, yani bugünkü bildiğimiz ismiyle C I A kuruldu. Ve C I A artık başat bir aktördü. Ordu gibi, Savunma Bakanlığı gibi. Artık kimse onun önüne, yoluna taş koyamazdı. Tabii ki C I A'nin aslında kurulma sebebini Diğer videolarımızda kısaca bahsetmiştik. Resmi açıklama, resmi süreç, C I A'nin tarihiyle ilgili resmi süreç bu. Burada şu saptamayı yapmamız lazım. C I A Merkezi İstihbarat Grubuyken, yani bin dokuz yüz kırk altıda bir sene önce kurulmuştu biliyorsunuz. Bir sene sonra teşkilat pozisyonuna geçmesinin sebebi tamamen uzaylı tehdidiydi. Normal şartlarda teşkilat pozisyonuna geçmesi belki beş seneyi on seneyi alacaktı. Ancak Temmuz ayındaki Rosvell olayından sonra çok hızlı ve seri bir şekilde Eylül bin dokuz yüz kırk yedide çıkan Ulusal Güvenlik Yasası'yla teşkilat halini alarak daha büyük, daha yetkili bir duruma geldi. Zaten ilerleyen aşamalarda C I A'nin de bazı konularda, özellikle teknik konularda yetersiz kaldığı hissedildiğinde bin dokuz yüz elli ikide sinyal istihbaratı temelli N S A teşkilatı kuruldu. Evet kıymetli dostlarım, C I A yürütme organı içinde bağımsız sivil bir istihbarat teşkilatı olarak çalışması için yasa her türlü kolaylığı veriyordu. Öyle ki C I A ulusun istihbarat faaliyetlerini koordine etmekte ve diğer görevlerinin yanı sıra ulusal güvenliği etkileyen istihbaratı toplamak, değerlendirmek ve yaymakla görevlendirmişti. Hem C I A'yı hem de Amerikan istihbarat topluluğunu yönetmek üzere bir merkezi istihbarat müdürünün atanması da yasada geçiyordu. Aynı zamanda bu merkezi istihbarat müdürü hem C I A'nin müdürü hem de istihbarat topluluğunun amiri olacaktı. Aynı zamanda başkanın da tüm istihbarat meselelerinde baş danışmanı olacaktı. TRUMAN bu görev için bir önceki teşkilat olan Merkezi İstihbarat Grubu'nun müdür yardımcısı olan Amiral Rosie Hillenkoetter'ı yeni ajans için, yani C I A için, e, başkan olarak seçti. Yeni C I A başkanı Rosie Hillenkoetter, hatırlarsınız daha önceki videolarımızdan da kendisi Majestic on ikinin de başkanlığını yaptı bir ara. C I A personelinin üçte biri eski O C C gazileriydi. İki yıl sonra Başkan TRUMAN bir yasa daha imzaladı. Merkezi İstihbarat Teşkilatı yasası çıktı. Bu yasa C I A'nin istihbarat operasyonlarını gizlice finanse etmesine ve standart Amerikan hükümet uygulamalarının dışında personel prosedürleri geliştirmesine de izin verdi. iki bin dört yılında ise dönemin başkanı George W. Bush'un istihbarat reformu ve terör önleme yasasını imzaladığı o sene Merkezi İstihbarat Direktörlüğü makamı kaldırılarak bunun yerine Ulusal İstihbarat Direktörlüğü getirildi. Ulusal İstihbarat Direktörü C I A dahil on yedi istihbarat teşkilatında, e, teşkilatını denetlemekle onların amirliğini yapmakla sorumlu bir hale geldi. E, genelde C I A direktörlüğünden gelir Ulusal İstihbarat Direktörleri ve yine istihbarat başdanışmanı olarak başkana hizmet ederler. Bu istihbarat topluluğunun tamamının amirliğini yapar. Evet kıymetli dostlarım, şimdi dönüyoruz tekrar bin dokuz yüz kırk beşlere. İkinci Dünya Savaşı bitmişti ve meşhur Paperclip yani Ataç Operasyonu neticesinde pek çok Nazi bilim adamı Amerika'ya kazandırılmıştı. Bunların başında Wernher von Braun geliyordu. Ancak sadece bilim adamları Amerika'ya kazandırılmamıştı. Başka şeyler de vardı. Bunların en önemlilerinden bir tanesi Reinhard Gehlen. Nazilerin istihbarat ustası olan ve Gehlen İstihbarat Örgütü'nü de kuran farklı, sıra dışı bir insan. bin dokuz yüz kırk dörde gelindiğinde Hitler'in ordusundaki birçok üst düzey general savaşın kaybedildiğini ve güvenliklerini sağlamak için yeni düzenlemeler yapmaları gerektiğini anlamışlardı. Bunların arasında Martin Bormann ve Heinrich Himmler de vardı. Savaş bitmeden önce bu subaylar Almanya'dan Güney Amerika ve Orta Doğu'ya giden gizli bir kaçış yolu kurdular. Burada daha sonra savaşı sürdürecek bir dördüncü Reich'ın tohumlarını atmayı umuyorlardı. Bormann bu yeni gruba kabaca eski S S üyeleri örgütü anlamına gelen Odessa adını verdi. Odessa'nın en önemli üyelerinden biri ve daha sonra da C I A Alman İstihbarat İttifakı'nda önemli bir rol oynayacak olan bir adam, o da Wehrmacht'ın istihbarat subayı, yani Kara Kuvvetleri'nin istihbarat subayı Reinhard Gehlen'di. Gehlen'in sunabileceği en değerli meta, olgu Doğu Avrupa'ya ilişkin çelik varillere gömdüğü gizlice Bavyera Alplerine sakladığı muazzam miktardaki istihbarat dosyalarıydı. Savaş bittiğinde Birleşik Devletler'in dikkatini yenilmiş bir Almanya değil, giderek güçlenen Komünist Rusya, Sovyetler Birliği'ne çevireceğini biliyordu. Gehlen artık istihbarat dosyalarına karşılık özgürlüğünü müttefiklerle pazarlık edebilecek bir konumda olduğunu düşünüyordu. Bu amaçla yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Bavyera'daki Birleşik Devletler Ordusu karşı istihbarat kolordusu'na teslim oldu. İlk başta kolordu istihbaratı onun kim olduğunu anlamadı, tanımadı. Sıradan bir Nazi olarak sınıflandırdı. Ancak kısa bir süre sonra gerçek kimliği keşfedildi. Gözaltında tuttukları kişinin kim olduğunu fark eden ilk ordu subayı Almanya'daki on ikinci Ordu'nun istihbarat görevlisi Tuğgeneral Edwin Siebert'ti. Siebert, Gehlen ile uzun ve zorlu bilgilendirme oturumlarında saatler geçirdi. Gehlen ona hayati bilgiler verdi. General Siebert, Gehlen'in Rus ordusu ve Sovyet siyasi koşulları hakkındaki bilgisinden en çok etkilenen kişiydi. Örneğin Gehlen, Stalin'in Polonya'yı batılı güçlere teslim etme niyetinde olmadığını ve Macaristan, Romanya, Bulgaristan ve Çekoslovakya'nın Rus siyasi yörüngesinde kalacağını söyledi. Gehlen gizlice Birleşik Devletler Komünist Partisi üyesi olan bir dizi O S S subayının da adını verdi. Ayrıca Moskova'daki birçok üst düzey liderin biyografik taslaklarını da çizdi. Gehlen nüfuzunu kullanarak kendisinin ve o dönem Almanya'daki savaş esiri kamplarında bulunan üst düzey askeri meslektaşlarının özgürlüğü karşılığında tüm Rus istihbarat dosyalarını Amerikalılara teslim edeceği bir anlaşma yaptı kıymetli dostlarım. General Siebert üstü olan General Walter Bedell Smith, Eisenhower'ın kurmay başkanı ile iletişime geçti.
Ve ona Gehlen'in teklifini anlattı. Sonra bir cevap bekledi. Eisenhower'ın Alman subayları ile ilişki kurmama emrini görmezden gelen General Smith, Siebert'e Gehlen ile görüşmelerine devam etmesini söyledi. Stratejik Hizmetler Ofisi yani O C C Başkanı William Donovan, Bern'deki O C C istasyon şefi Allen Dulles, İleride C I A direktörü olacak. Ve Savaş Bakanlığı'ndaki diğerleri Gehlen'in bağlantısının takip edilmeye değer olduğu konusunda hemfikirlerdi. yirmi Eylül dokuz yüz kırk beşte Gehlen ve en güvendiği üç yardımcısı General Smith'in sağladığı bir uçakla gizlice Almanya'dan Washington D C'ye uçtular. Reinhard Gehlen sonunda Amerika'ya gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri'ne vardığında Gehlen yeni oluşturulan Amerika-Alman istihbarat ağının başladığı Fort Hunt, Virginia'ya götürüldü. Gehlen on ay boyunca kişisel ve profesyonel hayatı hakkında canlı hikayeler uydurdu. Gerçekte bir Nazi olmadığını ve istihbarat ağını Birleşik Devletler adına yeniden kurmak istediğini söyledi. Teklifi kabul edildi. Gehlen önemli kaynaklarını Sovyetler Birliği'ne karşı kullandı. Gehlen ile Amerikalılar arasındaki bu anlaşma Sovyetler Birliği'ni gözetlemek için özel olarak oluşturulmuş gizli bir Alman istihbarat örgütüne yol açtı. Yani Gehlen İstihbarat Örgütü. Toplanan tüm veriler Birleşik Devletler ile paylaşılacaktı. Anlaşma böyleydi. Yeni casusluk ajansı bağımsız hareket edebilecekti ama Amerika'nın bilgisi dahilinde, Amerika'nın kontrolü dahilinde ve bundan sonra Gehlen savaş yıllarında Sovyetler Birliği'nde yerleştirmiş olduğu artık ölü hücre gibi davranan ajanlarını, sistemini tekrar hayata geçirecek, oradan bilgi akışını Amerika'ya gönderecekti. Bu şekilde bin dokuz yüz kırk altıda Gehlen resmi olarak serbest bırakıldı. Artık esir değildi. Seçtiği üç yüz elli eski Alman istihbarat ajanıyla beraber Münih'e gitti ve örgütünün kadrosunu oluşturmaya başladı. Gehlen casusluk birimini yönetmek için Güney Alman Endüstriyel Kalkınma Örgütü adlı bir kukla şirket kullandı. Gehlen'in örgütünde suça karışmış eski S S, Gestapo üyeleri gibi pek çok e, kişi, personel de vardı. Ancak C I A bunların tamamına göz yumdu. Çünkü amaca ulaşmak için her yol mübahtı. Sovyetlerden gelebilecek her türlü istihbarat yeni kurulan Batı Almanya kanalıyla edinilebilecekti. Bu kişilerin geçmişte işlediği suçların çok bir önemi yoktu. Nihayetinde şu anda Amerika'ya faydalı kişilerdi. Evet, size anlatmamın nedeni bu. Yani her ne kadar Nürnberg mahkemelerinde idam edilenler, yargılananlar olsa da Amerika Ve özellikle C I A işine geldiği durumlarda her şeyi göz ardı edebiliyor. Yani Paperslip'teki sadece bilim adamlarının Amerika'ya getirilmesi, Amerika hesabına çalışması değildi olay. En önemlilerinden bir tanesi Reinhard Gehlen'di. Evet kıymetli dostlarım, devam ediyoruz. Konumuz Reinhard Gehlen değil, ancak C I A'nin kuruluşunda önemli bir yeri olduğu için, hatta pek çok bazı istihbari teknikler açısından da C I A'ye bazı eğitimler verdiği de söylenir C I A'nin kuruluşunda. Bunu atlayamazdım. Ancak Gehlen konusunu burada sonlandırıyorum. Kıymetli dostlarım, bu videomuzun, bu içeriğimizin birinci kısmı burada sona eriyor. İkinci kısımda görüşmek üzere.